Evet arkadaşlar, bugün Roblox ip atlama oyununa girdik. İp atlayıp gelişiyoruz. Hediyeler de varmış. İp atlayıp geliştikten sonra boss'u yenmeye çalışacağız. Yenmek için petler açacağız. Ve petlerle gücümüzü arttıracağız. Bugün amacımız boss'u yenmek ve diğer bölüme geçmek. Buranın diğer bölümü var. Bakın şurası. Yenmemiz lazım. O yüzden şimdi burada mesela iplerimiz var. Burada gelişiyor. Mesela bir 250'de geliyormuş. Petimiz daha açtıktan sonra 2 2. Şu şekilde benim mesela ipim de geldi. Şu anda 5-5 geliyor. Ve şu an şurada rakiplerimiz var. Şimdi mesela ben şu anda Noob'u yenebiliyorum. Bu şekilde en sondaki boss'u yenip 750 bin güç yapıp en sondaki boss'u yenip diğer bölüme geçmeye çalışacağız. Ve bunu çok beğenirseniz başka bir videoda diğer bölümünü de çekip diğer üçüncü bölüme geçeceğim. Şu anda ikinci bölüm. Üçüncü bölüme de geçeceğim. Mesela 5 kupamızı aldık şuradan. Bir pet daha açabiliyoruz. Şuradan dönelim. Bir pet daha açıyoruz. Bakalım. Şuradan. Ne geldi? Hep pet geliyor ama umurumuzda mı? Hayır. 7,5 7,5 geliyor. Çok hızlı artıyor. Şu anda bir K gücümüz oldu. Şu anda ikincisini yenebiliyor muyuz? Yeneriz mi? Biraz daha güç yapıp ikincisiyle savaşacağım. Evet arkadaşlar, şu anda ikincisini yenebiliyoruz. İkincisini yendikten sonra da bir pet daha açacağım.
Şu şekilde biraz zorluyor bizi ama yendik. Arkadaşlar 10 wins geliyormuş. 2 pet de açabiliyoruz. 2 tane açalım. En iyisini takarız. 3 pet hakkımız olsa da en iyisini takarız artık. Common. Bir tane daha açalım. Common'dan iyi gelirse onu takarım. Gel common. O pet de sonra kullanırız. Bize bir tane dışta kaldı. Şimdi arkadaşlar kaç kaç geliyor? 20 20. Bayağı güçleniyoruz. 125 100. Birazdan 2 dakika sonra pet açacağız. Ve çok güçleneceğiz. Çok ay 25 saniye kalmış çarkı çevirmemize. Yenemezsem hani çok zorsa yenmek, hani diğer video çok çok seversek 3. bölüme geçme yerine ikinci bölümü aynı anda bitiririz. Yani yoksa yapabilir miyim bilmiyorum o yüzden. Yani şöyle çarkımız gelmiş, çevirelim hemen. Çevirdik. 50 kupa. Arkadaşlar diğer şeyi yenemiyorum. Diğer şeyi yenemiyorum ana. Şu anda 250 winsimizi aldık. Şimdi iki tane diğer petten açabiliyoruz. Gelelim. 350'ye yetmediği için iki tane bundan açacağız. Ne geldi? Arkadaşlar hep bunun geliyor ya, anlamadım ama. Tamam, rare. Arkadaşlar şimdi bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın şimdi. Şimdi daha güçlüyüz. 41 41 geliyor.
Arkadaşlar benim amacım iki tane rebirth yaptıktan sonra oynayacağım. Birinci rebirth'imizi yapıyoruz. Şimdi ikincisini de yaptım mı videoyu bitireceğim. Diğerini sonra şey yaparız. Küçüklenelim biraz. Sepet veriyor. Bunu da çıkardım. Şöyle. Bu şekilde 92 92 geliyor. Ve ikinci rebirth toplayabilir miyim bilmiyorum ki ya. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci rebirth'i açmak çok zor ya. Canına şunu biraz yenip ikinci rebirth'i de atarız diye düşünüyorum. Şunu yeneceğiz. Buna 125 falan gelmesi lazım. 75. Ya 75, 75 de yapabilir miyim acaba? Yaparım ya. 125, 75 yaparım. Evet. Şimdi ben 325 yaptıktan sonra geliyor. 300 burayı 325 durduralım. 325 yaptıktan sonra gene gel. Evet arkadaşlar, 325 yaptık. Şimdi ikinci attık ve bu videoyu yap 10.000 izlenme, 10.000 izlenme ve 10 abone gelirse çok sevinirim ve ikinci bölümde gelir. O zaman bay bay.